Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın en güzel görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz yüzüne bakım yaptırırken özel bir paylaşım yaptı ve Instagram sayfasında yaptığı bu en yeni paylaşımı Dizi Haber kanalı olarak sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım Özge Yağız sevenler hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. En güzel ve en özel görüntüleri, en yeni haberleri sizlerle bölüşmeye devam etmemi istiyorsanız kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni, en güzel, en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.